Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle P U B G oynuyoruz. Kanala gir, dur, girin P U B G. Arkadaşlar sırası oynuyoruz bugün. Ben geçtim eğitimlerine.
Ee, bu Yasin'le ilk videom. Benim videolarım var çok. Bu Yasin'le ilk videom değil mi?
Hı hı.
Bu ilk videom olduğu için ben...
Gidiyorum.
Ya hayır.
Sen ne video çekeceksin?
Ay kuzenimle ilk videom olduğu için.
Bunda video çekilmiyor ki.
Hı, King Kong ve Godzilla öf ya.
Kuzenim.
Tamam.
Arkadaşlar.
Dur be güncel güncelde.
Hı. Arkadaşlar. Bu yaz benim çok videom var aslında. Bu Yasin'le tek. Zeynep'le de vardı iki, iki tane video.
Evet.
Kanka geldim ben video çekelim mi?
Ne?
Ve bazen TikTok videolar çekeriz.
Tamam. Tamam.
Brawl Stars'ta içerik yaparız.
Ee,
Zeynep'i Zeynep'in telefonuna buradan böyle bağlaşırız. Onda bayağı ben bir de gizemi göstereceğim, bir tane gizem.
Yasin. Bu benim telefonum değil mi?
Bir tane gizem, hayır.
Evet, benimki benim telefonum.
evet, Yas, e, Yasin benim kuzenim oluyor, olabiliyor.
Oha, bir dakika. Bir dakika olmuyor.
Ama Yasin'in Yasin'in Aslı diye bir kardeşi var.
Bak ben ne çıkardım.
Zeynep getir hesabını göstereyim arkadaşlar.
Bunu.
Arkadaşlar Piper var.
Bunu.
Piper, Edgar, El Primo, işte her şey var.
Bir de var bende.
Leon'u falan yok.
Var mı?
Dur dur gerekmez.
Aa oyun.
Yani arkadaşlar fakir hesaplayız.
Hocam.
Ama benim elbiselerim vardı.
Arkadaşlar canım güzel
Bekle bekle.
Arkadaşlar şu an e, fakir olduğuma bakmayın. Benim e, benim e, şeyim ben oynamamıştım.
Bak ya.
Yasin'i beklemiştim kaç gün. O yüzden benim eski hesabım gitti.
Hmm.
Yoksa çantalarım çok güzeldi. Çanta almıştım. Elbise, iki tane elbisem vardı güzel.
Hmm. Bak şimdi oyunda kask buldun mu? Sakla. Saklama olsun yani görmeyeceksin.
Tamam.
Böyle etkinleş.
Asıl sen bana
Bak ben bunu aldım mı?
Elbise var.
Bak ben Carlo'yla bunu aldım. Ama hep Kütüphane atarız ya sonra.
Tamam.
Varsa bir atarız.
Hayır, burada bana yüklenmiyor mod. Bak dene. Bir tane bile mod yüklenmedi şu anda. Şu mod var. O da normal.
Aha yüklenmiş. Böyle oynayalım mı?
Tamam.
Arkadaşlar şimdi seviyesi falan düşüktür yani. Aa, fazla bir bot olur, fazla bot. Gerçek oyuncularda kötü olabilir yani.
Arkadaşlar. Yani benim he?
Nereye atlayalım? Okula atlayalım mı?
Olur. Okulda çok insan vardı, değil mi?
Benimkinde oyun bir ara ne oldu biliyor musun? yüz kişi okula atladı. Dur, barışalım mı?
İstemiyorum.
Tamam.
Ama işte barışma şey değil, tamam mı?
Şu an kaç tane gerçek var? Oha, gerçekler var.
Burada barışma şey.
Bak bu gerçek.
Arkadaşlar, bu P U B G ilk videom değil. Benim elbiselerimi görmüşsünüzdür. Yani.
Arkadaşlar dün akşam da aslında doğum günü vardı.
Evet arkadaşlar. Ee, aslında dediğime göre şu an Yasin'in kardeşi değil mi?
Oha. Evet. Oldu. Duyuyor musunuz?
Şu sesi duyuyor musunuz? Aslı'yı doğum gününü kutluyorlar. Duymuşsunuzdur bence.
Arkadaşlar buradan sizi çok seviyoruz.
Evet.
Selen'i diyor, Selen'i sevmiyorum.
Evet. Selen'de birisi var. Öyle gıcık birisi ki.
Çok gıcık salak ya, salak teki.
Evet ya.
Ama arkadaşlar siz salak değilsiniz.
Şu an o Evet arkadaşlar. Yanlış anlamanız olursa siz salak değilsiniz.
Ne var be gerçek adam. İniyor.
Abone olmayı unutmayın ama o çok salak.
O şey atlayayım mı?
Arkadaşlar.
Vallahi bu büyük ekran öyle rahat oynarım ki. Bak hele. Oha iniyorlar. Gidelim mi? Başka bir yere atlayalım.
Evet. Arkadaşlar
O sulu yerde M yirmi dört oluyor.
ben Minecraft videomda e, yani gerçekte yapmıştım. Ama birini biliyorum.
Arkadaşlar buna şey ev falan yaptım babasının telefonunda.
Evet, babamın telefonundan da video çekmiyorum.
Evet.
Tabletini çekiyorum.
Bak kanka koşuşturmalı videolar çıkma böyle falan ekran. Arkadaşlar yaptığında öyle çıkıyor. Koşuşturmalar çekmiyor.
Çek yani, sallama o zaman telefonu.
Arkadaşlar bu arada ben mesela e, bilmem
Ne zaman köye gidiyorsunuz kanka? So.
siz
Biz yarın ya yarın ya bugün.
arkadaşlar Yasin'in arkadaşı Muhammed diye birisi var. Arkadaşı arkadaş mıydınız onunla?
Hı. En iyi arkadaşım.
İşte on
Ben hem Mert en iyi arkadaşım hem sen hem Muhammed. O üçünüz en iyi arkadaşınız. Bir, bir de Erdem. Arkadaşlar Erdem kim? Sorun olursa arkadaşım. Tamam, benim silahımı bulduk. Kabe kapat kanka. Kabe kapat da. Hı.
baktım.
Lan silah yok. Aha M on altı.
Arkadaşlar devam ediyordum.
Bu drop olursa basarım. Düşünsene drop, drop düşüyormuş. Oyun herkes geliyormuş.
Oha.
Evet, ilk önce botlar ölür de.
Sonra da içinden silah çıkmıyormuş. Full full şey çıkıyormuş.
Bet silahlar.
Ee, Betsy. Ee, yok tabanca çıkıyormuş.
Yok lan. Oha ya.
Hep tabancalar çıkıyormuş.
Tamam. Arkadaşlar P U B G'de en sevdiğiniz silah hangisi, yorumlara yazmayı unutmayın. Ben M K, M K. Yakın temas canavar var birisinde.
Arkadaşlar
Yakın temas canavar var birisinde. Yani
su bastı be.
hayır, yakın temas canavar neden ne, ne demek istedim biliyor musun?
Hı.
D B S var birisinde. O çok güçlü bir silah yakından. M
Kalkıyor istersen. Öldüreceksin.
yok lan. Girmişler. Kötü lootlamış lan burayı.
Arkadaşlar
<gasps> M yedi yüz altmış iki.
bu benim ilk videom.
Yok lan kankam benim de.
Kaç? Bu benim ilk videom. Bak net söylüyorum, bu elbiselerle değildim ben. Net mi? Ya benim öbür kart videomla e, güzel elbiselerle gidiyordum. Şimdi oynamaya oynamaya böyle olmuş.
Bot bot taklidi yapıyorum. Yok anne, biz burada video çekiyoruz. Yok anne, video çekiyor.
Arkadaşlar işte böyle. Bot taklidi böyle mi?
Böyle tekliği alıyorsun.
Ben bilmiyorum.
Bak şimdi.
Arkadaşlar eskiden
Şöyle bir özellik de var. Şunun mermisini bitirelim. Öyle yeni güncel geliyor ya. Olmayabilir yani.
şimdi ne olacak?
Şimdi mermiyi bitir. Adam kaçtı. Bot taklit yapın. Öl lan.
Kanka ne yaptın?
Hile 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 aga hile. Ölmemezlik hilesi açmış. İzle. Cana bak.
Oha! Ya mal gibi lan. Ya o
Şuna bakayım. Bildir bildir. Hile dur.
hile mi yapmış?
Hı hı.
Kanka böyle hileyi ben hiç sevmem. Ben şimdi P U B G oynamayacağım.
Evet.
Sinirimi atmak için Minecraft oynayalım mı kanka?
Oynayalım kanka.
Çık kanka.
Adam bir de gümüş abini yeniyor. Fatih ben genelde. Hadi çık. Şey Brawl Stars varsa Brawl Stars çekelim.
Tamam. Ama ilk ben oynayacağım.
Tamam. O neyse. Bakayım hesabına bakayım. Botsa bot hesabı challenge yapalım.
Aha.
Şey şimdi video çok uzun oldu.
Arkadaşlar size bir
Videoyu kapatalım. Az sonra yine çekelim. Tamam mı? Arkadaşlar videonun sonuna geldi.
arkadaşlar yalan değil.
Ha? Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar ben çok
Çok zengin adam ya. Şuna bak.
Hayır ben çok zengindim. Daha çok zenginim.
Her her karakter var. Bir tek buz yoktu. Buz oyuna yeni geldi.
Evet.
Yoktu. Hesabını çaldı.
Benim hesabımı çaldı.
Çocuğun hesabını çaldılar.
Nasıl çaldı? Ee, kanka dedi ki bana sana beş bin elmas veririm dedi.
Vermedi gitti salak.
Sonra bana vermedi elmasları.
I am guided by the spirits.
Vermedi elmasları, karakter değiştirmesi için hesabım çalınmış.
O zaman Rosa'yla çok oynamış, on altı rütbe yapmışsın lan.
Wait a minute.
Rosa en sevdiğin karakter hangisi onda?
Ha? Ya.
Lahun. Lahun, Lahun.
Bu bende olanlardan mı?
Colette ha?
Ee, ama ben ben oynayanlardan
Ben de olanlardan bana dün Crow çıktı da bir de Amber.
e, bana eski benim diğer hesabımda bana ne çıktı bu hesabımda söyleyeyim mi? Bu
Yapma. Dur dur.
ben bunu oynayacağım.
Mustafa çok güzel karakter ya.
Yeah, that'll teach you.
Zebani bu.
Hadi açalım şunları bir.
On binlik görevini yaptın mı?
He?
Ben ver ver. O hmm, şey aldın mı?
Ne?
Oha mega kutu az kalmış.
Alacağım.
Ben açayım mı?
İnşallah bu ada.
Bak bu zebani bu da.
Day and night cannot dwell together.
Bak. Zamanı.
Bak zebani bu çok güzel karakter.
Sabahleyin.
Yani korkunç bu. Oyunun en güzel deseni bu ya.
Bence de.
Şuna bak zebani.
En
Bu ne ya? Bebekçi, bebekçi, bebekçi. Balon. Ne, oynay ne oynayalım?
Bakayım bana.
Tek hesaplaşma mı?
Yok ben iki hesaplaşmada oynuyorum.
Ben tek hesaplaşma oynayacağım. Oha! Zeynep yazdı orada. Zeynep oyunda. Zeynep de çok güçlü. Fazla iyi değil. Ya. Allah her karakter var.
Arkadaşlar ben bununla kaç vuruşta öldürüyordum? Bunları da insanları üç vuruşta öldürüyordum.
Yok oğlum. Canlar az olur mesela.
Evet oğlum.
Ben Piper'la vallahi hile açtı. Vallahi deli ya. Ne yaptım oğlum?
Az önce gösterdim bana da.
Öldürüyor.
Nasıl yapacağım?
Akıllı bir şey lan o. Akıllı bir şey.
Pi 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 pi.
Öldürdüm. Ben Brawl Stars'ı zaten bir tane çektim. Çektim mi bilmiyorum. Arkadaşlar.
Hayır kapat abi. Çok oldu video. Kapatalım sonra yine çekelim mi?
Yok, hayır, kapatmayın. Arkadaşlar video bittiyse kapatmayı
Tamam. Görüşürüz. Bay bay. Bir saat sonra yine atıyoruz video. Bay bay.
Hayır, videonun yüklenmesi gerek. Videonun yüklenmesine az sonra belki görüşürüz.
Yok oğlum. Görüşürüz. Kapattım değil mi? Ben kapattım.